Tabii yaz geldi. Hepiniz ben acaba şu beş kilomu, sekiz kilomu, yedi kilomu en hızlı şekilde nasıl verebilirim? Google'lıyorsunuz ve karşınıza mide botoksu çıkıyor. Arkadaşlar mide botoksu hakkında benim bir tecrübem yok. Hiç yapmadım. Ee, bilimsel verilere de baktığımızda aslında mide botoksu uygulanan bir yöntem değil. Başarıya giden bir yöntem değil. Biliyorsunuz botoks dünyadaki en zehirli toksinlerden biri. Botulinum toksini ve çizgili kaslar üzerine etkili. Midenin de ağırlıklı yapısı düz kas olduğu için aslında çok da fazla etki göstermiyor. Placebo ile yani su enjekte edilenle botoks enjekte edilenler arasında çalışma yapmışlar. Aslında çok da bir fark görememişler. O yüzden botoks çok soru geliyor. Bu videoyu o yüzden çekiyorum. Kendim uygulamadım. Botoks hakkında bir tecrübem yok. Ama yayınları analiz ettiğimde botoksun gerçekten de işe yarayan bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii çaresizlikle herkes bir üç beş kilosunu vermek için kendisine yardımcı bir şey arıyor. Arkadaşlar üç beş kilo fazlanız varsa öyle saçma sapan zehirli şeyleri midenize enjekte ettirmeyin. Diyet yapın, spor yapın ve kalıcı kilo verin arkadaşlar.